Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar gerçekten Talking Angela'nın gözünde kamera var mı? Bugün ona bakacağız. Yorumlara herkes Talking Angela'nın gözünde kamera var yazmış. Bakalım gerçekten Talking Angela'nın bugünkü videomda gözünde kamera var mı ona bakacağız. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. Gerçekten Angela'nın bu gözlerinin içinde kamera var mı? Hep beraber gelin bakalım. Evet arkadaşlar, Talking Angela oyununa gördüğünüz gibi girdim. Şu an Angela gördüğünüz gibi karşımda. İlk başta Angela ile biraz oyunlar oynayacağım. Sonra ona gizemli sorular soracağım. Diyeceğim ki Angela, senin gözünde kamera var mı diyeceğim. Bakalım buna nasıl cevap verecek. Şimdi arkadaşlar ilk başta şöyle Angela'ya biraz iyi davranmamız gerekiyor. Angela şöyle gördüğünüz gibi hediyeler gönderiyorum. Bakın ona bir tane hediye kutusu gönderdim ve hediye kutusunun içinden o makyaj malzemesi çıktı. Arkadaşlar şimdi Angela'ya da bir tane gizemli bir içecek gönderdim. Bakalım. Aa, arkadaşlar bakın ona bir gizemli bir içecek gönderdim. Bakalım, ooo bakın iksir çıktı. Bu Angela iksiri arkadaşlar. Bunu almam için gerçek parayla satın almam gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu Angela'nın iksiri. Şimdi şuna basınca da Angela'nın yanına kuş gönderiyorum. Bakın arkadaşlar. Evet, Angela bayağı bir güldü arkadaşlar bu duruma. Şimdi biraz daha şöyle arkadaşlar Angela'nın yanına bak. Aa, kuşları yemek atıyor, görüyor musunuz? İlk başta hedefimiz Angela'ya iyi davranmak. Ondan sonra onunla konuşmaya çalışmak. Ondan sonra da ona gizemli sorular soracağız. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şimdi Angela'ya gördüğünüz gibi bir tane kalp gönderdim arkadaşlar. Bakın kalpli bir çikolata gönderdim Angela'ya gördüğünüz gibi. Şimdi Angela ile biraz şöyle biraz bir tane daha hediye göndereyim arkadaşlar. Aa bakın içinden makyaj malzemesi çıktı. Şimdi Angela'ya şöyle bir tane daha içecek gönderiyorum arkadaşlar. Bakın bu sefer de içinden farklı bir içecek çıktı. Şimdi gelin Angela'nın farklı bir oyununa geçelim ve orada Angela ile oyun oynayalım. Evet arkadaşlar, Angela'nın yeni oyununa geçtim. Şimdi Angela'nın yeni oyununda Angela ile biraz oyun oynamam gerekiyor. Bakın Angela o kadar pislenmiş ki arkadaşlar. Ona biraz iyi davranmamız gerekiyor bizimle konuşması için. Evet, Angela'yı şöyle ilk başta biraz arkadaşlar ne yapıyorum? Tabii ki de sabunla şöyle biraz yıkıyorum arkadaşlar. Bu arada bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Angela şu an kime benziyor? Kime benziyor arkadaşlar? Angela şu anda kime benziyor? Evet, Wednesday Addams'ına benziyor arkadaşlar. Wednesday Addams'ını zaten hepiniz biliyorsunuz değil mi? Evet, şöyle Angela'yı biraz daha temizleyeyim arkadaşlar ya, bayağı kirlenmiş. Angela'yı şöyle temizliyorum. Ve şimdi Angela'nın birazdan Angela'ya yemekler vereceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar ona acı biberden başka hiçbir yemek vermeyeceğim. Evet. İlk başta ona biraz acı biber almam gerekiyor. Şöyle nerede acı biber? Şöyle bakalım acı biberler. Şunlardan hepsinden alıyorum arkadaşlar. Hepsinden aldım. Hepsinden alıyorum. Evet, hepsinden aldım. Şöyle başka, evet başka bir şey yok. Tamam. Ye bakalım. Angela'ya bir sürü yemek yediriyorum arkadaşlar şöyle. Önüme gelen bütün yemekleri yediriyorum. Evet, şöyle yedirdim arkadaşlar. Bayağı bir yemek yedirdim. Şimdi Angela'nın hemen gelip kıyafetlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Çünkü Angela Wednesday Addams'ın değil. Evet, Angela'yı şöyle biraz değiştirelim arkadaşlar. Angela'yı biraz Angela'ya benzetelim.
Angela'ya ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım arkadaşlar? Şu olabilir mi acaba? Bir dakika, Angela'yı neye çevireceğiz? Angela'nın kıyafetini bulmaya çalışıyorum şu anda. Evet, bu olmaz. Bu olmaz arkadaşlar. Bu da olmaz, bu da olmaz. Şöyle güzel bir kıyafet olsun arkadaşlar. Angela'ya güzel bir kıyafet giydirelim. Ne giydirelim? Şöyle bakıyorum ve evet, bu olabilir arkadaşlar. Tamam, bunu aldım Angela'ya. Şimdi arkadaşlar ondan sonra Angela'nın saçını da şöyle değiştiriyorum. Evet, Angela'nın saçını şöyle gördüğünüz gibi sarı yapıyorum ama bunu yapamayayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, şunu mu yapalım, bunu mu yapalım? Evet arkadaşlar, şimdi Angela ile şöyle biraz daha yemek yediriyorum ve Angela'yı şimdi gelip Angela'nın dişlerini fırçalayacağız. Çünkü Angela'nın bir sürü dişleri çok pis arkadaşlar. Şöyle dişlerini fırçalıyorum Angela'nın ve evet, Angela'nın bütün dişlerini fırçaladım. Tamam. Şimdi arkadaşlar Angela'nın gözüne dikkatli bir şekilde bir bakalım.
Arkadaşlar Angela'nın
Gerçekten gözünde bir kamera var mı? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Siz de bakıyor musunuz? Ben bakıyorum ama bir kamera göremiyorum gördüğünüz gibi. Şöyle göremiyorum. Biraz onunla oyun oynamam gerekiyor arkadaşlar. Onunla biraz oyun oynayacağım.
oyun oynamam gerek.
Evet. Angela ile biraz oyun oynayalım. Nasıl oyun oynayalım arkadaşlar? Angela ile biraz bu oyunu oynayabiliriz. Evet. Aa, bu nasıl bir oyun ya? Arkadaşlar iğrenç bir oyun buldum. Bu oyun gerçekten iğrenç. Umarım bu oyunda yanmam. Hayır hayır hayır. Az kala yeniyorduk. Az kala yeniyorduk. Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar, bu oyun gerçekten iğrenç. Angela ile biraz oyun oynamamız gerekiyor. Şöyle bakıyorum bakıyorum. Angela'ya birkaç tane vurayım şöyle bir. Evet, Angela'ya vuruyorum arkadaşlar. Aa, burada Angela dans ediyor. Bakın burada da uyuyor arkadaşlar. Bakın uyudu şu anda. Bak gözlerini kapattı. Uyudu arkadaşlar şu anda. Aa, Angela nerede? Arkadaşlar oyunda yok Angela, bir dakika. Nerede ya bu? Burada olması gerekmiyor mu? Aa, burada uyuyor arkadaşlar. Evet, onu uyuttuğumu fark edemedim ya. Evet. Neyse şu ışığı açalım biraz. Angela uyan. Bakın arkadaşlar, gözlerinde gerçekten bunun bir şeyler var.
Üzerinde gerçekten bunun bir şey.
Bunun gerçekten gözlerinde bir sorun var ama şu an çözemedim. Bakın arkadaşlar. Şöyle biraz daha Angela ile oyunlar oynayalım. Ne oyun oynayalım? Bir sürü oyun var arkadaşlar burada. Bir sürü oyun var. Bakın bir sürü oyunlar var burada ya. Hangi oyunlar oynayalım? Hangi oyunlar oynayalım? Bence şu oyunu oynayabiliriz arkadaşlar. Evet, şurada bir oyun var. Bu nasıl bir oyun ya? Aa arkadaşlar balonları, evet balonları gördüğünüz gibi patlatıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bütün renkteki balonları patlatacağım arkadaşlar. Şöyle aman Allah'ım, bir sürü balon geliyor arkadaşlar buraya. Buraya bir sürü balon geliyor. Şöyle bütün balonların hepsini patlatıyorum. Ve evet, bir sürü, bakın bir sürü geldi, bir sürü geldi. Şunların hepsini patlatalım arkadaşlar. Şöyle patlatalım. Sonra şöyle patlatalım. Of, bir sürü balon patlattım. Şöyle ve bu balonları da patlattım. Arkadaşlar durmadan balon geliyor ve oyun bitti. Ve biz yenildik. Evet, şimdi Angela'ya soru sormaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, gelin hep beraber Angela'ya soru sormaya başlayalım. My Talking Angela, senin gözünde kamera var mı?
My Talking Angela, senin gözünde kamera var mı?
Arkadaşlar şu anda soruma cevap vermedi. My Talking Angela, senin gözünde kamera var mı?
Şu anda soruma cevap vermedi. My Talking Angela, senin gözünde kamera var mı?
Arkadaşlar yine cevap vermedi. Angela, senin gözünde herhangi bir kamera var mı?
Arkadaşlar yine cevap verme. Angela, senin gözünde herhangi bir kamera var mı?
Bakın cevap vermiyor arkadaşlar. Bilerek, bilerek şu anda cevap vermiyor gördüğünüz gibi. Şimdi birkaç defa daha soruyorum. Angela, senin gözünde kamera var mı?
Cevap vermiyor arkadaşlar. Bilerek, bilerek şu anda cevap vermiyor gördüğünüz gibi. Şimdi birkaç defa daha sorarım. Angela, senin gözünde kamera var mı?
Angela, benimle ne zaman konuşacaksın?
Angela, benimle ne zaman konuşacaksın?
My Talking Angela, benim sorularıma ne zaman cevap vereceksin?
Talking Angela, benim sorularıma ne zaman cevap vereceksin?
Angela, çok merak ettiğim bir soru var. Sana soru sorabilir miyim?
Evet Onur, sor bakalım ne soru soracaksın bana?
Oh, evet sor bakalım dedi. Evet arkadaşlar, o gizemli soruyu soruyorum. Angela, senin
Angela,
gözünde kamera var mı?
senin gözünde kamera var mı?
Angela, senin gözünde kamera var mı?
Angela, senin gözünde kamera var mı?
My Talking Angela, senin gözünde kamera var mı?
Talking Angela, senin gözünde kamera var mı?
Angela, bu soruma cevap ver. Senin gözünde kamera var mı?
Evet, gözümde gizli bir kamera var ve herkesi izleyebiliyorum bu sayede.
Ne? Gözünde kamera varmış ve herkes izleyebiliyormuş bu sayede. Angela, peki hangi gözünde kamera var?
Onur, benim sol gözüme çok dikkatli bak. Sol gözümde gizli bir kamera var ve bu kamera sayesinde bu oyunu oynayan herkesin yüzünü görebiliyorum ve onları videoya çekiyorum. Çünkü gözümde gizli bir kamera var.
Oh, Angela, peki senin oyuncağının gözünde kamera var mı?
Angela, peki senin oyuncağının gözünde kamera var mı?
Bakın cevaplamadı arkadaşlar. Angela, senin oyuncağının gözünde kamera var mı?
Evet, benim oyuncağımın gözünde kamera var. Şimdi senin evine Angela oyuncağını göndereceğim ve o oyuncağın içinde gizli bir kamera var. Ama bir sonraki videoda o oyuncağın içini aç. Çünkü gizli kamerayı sen de göreceksin. O oyuncağın içinde gizli kamera.
Arkadaşlar bana bir oyuncak gönderecekmiş. Angela, sen bana gizli bir oyuncak mı göndereceksin?
Evet, sana Angela oyuncağını göndereceğim. Çünkü Angela oyuncağının gözünde kamera var. Bir sonraki videoda o oyuncağının içini aç.
Oyuncağın içini aç diyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda o oyuncağın içini açacakmışım. Bana bir Angela oyuncağı gönderecekmiş. Hadi bakalım, bekliyorum. Angela bana
Angela,
Angela oyuncağını ne zaman göndereceksin?
birazdan kapı çalacak ve kapıyı aç. Kapının önünde Angela oyuncağını göreceksin. Onu hemen içeri al.
Birazdan kapı çalacak ve onu içeri al dedi arkadaşlar. Duydunuz mu? Bana Angela oyuncağını verecekmiş arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum şu anda.
Tekrardan soracağım. Peki Angela, senin her iki gözünde de kamera var mı?
Benim iki gözümde de kamera yok. Sadece bir gözümde kamera var. Ve senin şu an neler yaptığını görebiliyorum. Sen şu anda YouTube'a video çekiyorsun. Hatta şu anda senin neler yaptığını görebiliyorum. Senin yüzünü de görebiliyorum. Çünkü benim gözümde kamera var.
Arkadaşlar ben bu oyunu siliyorum, bir dakika. Ben bu oyunu gerçekten siliyorum çünkü gördünüz mü Angela neler dedi. Gözümde kamera var dedi. Ve bana birazdan Angela'nın oyuncağını gönderecekmiş. Kapı çalacakmış arkadaşlar. Bu ne kadar doğru pek bilmiyorum ama. Aa, kapı çaldı. Kapı çalıyor, bir dakika. Bir dakika, kapı mı çalıyor arkadaşlar? Kapı çalıyor ya, baksanıza. Oh, arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi kapıyı açıyorum. Bakalım gerçekten Angela bana kendi bebeğini gönderdi mi? Şöyle kapıyı açıyorum arkadaşlar. Bakalım bir. Burada hiçbir şey yok. Arkadaşlar. Oh, görüyor musunuz? Bakın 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 orada. Orada arkadaşlar, bakın orada. Angela bana bebeğini göndermiş. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Angela bebeği. Bakın görüyor musunuz? Aman Allah'ım, gözünde bir şey var. Bakın arkadaşlar, gözünde bir şey var. Oh, gözlerime inanamıyorum. Bakın Angela bana kendi bebeğini göndermiş. Aman Allah'ım arkadaşlar, şuna bakın. Angela'nın bebeği işte. Bakın görüyor musunuz? Gözüne bakın. Arkadaşlar gözünde bir şeyler var ya gerçekten. Bir sonraki videomda Angela'nın bebeğine neler yapayım, onun içini açayım mı? Hemen yorumları yazın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.